Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatımı Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza öğreten test otuz sekiz ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. A B C üçgeninin bir kenarına ait yükseklik A B C üçgeninin dış bölgesinde yer almaktadır. Buna göre A B C üçgeni ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Dar açılı üçgendir demiş çocuklar. Dar açılı üçgenlerin tüm yükseklikleri iç bölgededir. Dik açılı üçgen değildir. Çünkü dik açılı üçgenin de iki yüksekliği dik kenarlar, biri de üçgenin iç bölgesindedir. Eşkenar üçgenin tüm yükseklikleri iç bölgesindedir. Ancak geniş açılı üçgenlerde ne olacaktır? Yüksekliklerden iki tanesi üçgenin dışında çizilecektir. Cevabımız C seçeneği olur. İkinci sorumuzda yukarıdaki K L M üçgeninde L H uzunluğu eşittir H M uzunluğuna ve L K H açısının ölçüsü eşittir H K M açısının ölçüsüne olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, üçgeni bir inceleyelim öncelikle. Bu üçgende K H doğru parçası, bakın bu doğru parçası hem açı ortay olarak çizilmiş, K açısını iki eşit parçaya bölmüş, hem de kenar ortay olarak çizilmiş. Burada L M kenarını iki eşit parçaya bölmüş. Böyle bir durumda hem açıortay hem kenar ortay ise hem de yüksekliktir diyoruz ve buraya L M kenar uzunluğunun yüksekliği olarak dik olarak indiğini gösteriyoruz. Evet, burası otuz derece, burası doksan derece. doksanla otuzu topluyoruz. yüz yirmi derece, yüz seksen dereceden çıkarıyoruz yüz yirmi dereceyi, altmış derece. Burası da üçgenin iç açıların toplamı yüz seksen derece olduğu için burası da altmış derece, burası da altmış derece olur. Şimdi çocuklar burada altmış derece, doksan derece, demek ki M açısı da nedir? otuz derecedir. Peki şimdi bakalım. K H doğru parçasının uzunluğu L M kenarının yüksekliğidir. K H doğru parçası, yani burası L M doğru parçasının yüksekliğidir. Bu ifade doğrudur. K L M üçgeni dik açılı üçgendir demiş. K L M üçgeni bizim büyük üçgenimiz, dik açılı üçgen değildir. Açılarından birinin doksan derece olması gerekirdi. Dolayısıyla değildir. Cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki üçgenlerden hangisinin iç açılarına ait açıortayları doğru çizilmiş olamaz demiş. İç açılarına ait açıortayları üçgenin iç bölgesinde bir noktada kesişir. Bakın A'da, B'de ve D'de bir noktada kesişmişler. Ancak C'de kesişme yok. Dolayısıyla C olamaz diyoruz.
Dördüncü sorumuz, kareli zeminde verilen P R S üçgeninde P köşesinden S R kenarına çizilen kenarortay K, L, M ve N noktalarından hangisine denk gelir demiş. S R kenarının kenar ortayı çizilecekse eğer S R kenarının ölçüsünü bir alalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Çocuklar kenar ortayı çizeceksek bu kenarı dört birim, dört birim olarak iki eşit parçaya bölmemiz gerekir. Dolayısıyla buradan M noktasına çizilir diyoruz. Bu şekilde kenar ortayı çizmiş oluruz. Cevabımız da C seçeneği olur. Beşinci sorumuzda eşkenar üçgende tüm yüksekliklerin uzunlukları eşittir. Evet, bu doğru bir ifade. Yukarıdaki ifadelerin hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Bu doğrudur. Çeşit kenar bir üçgenin bir kenarına çizilen yükseklik açıortaydan kısadır. Evet çocuklar, çeşit kenarın üç ayrı uzunlukta kenar uzunluğu olduğu için bir tanesi uzun olacak. O uzuna çizilen yükseklik de o köşeden çizilen e, açıortaydan kısa olacak. Bu ifade de doğrudur. Bir üçgendeki en uzun kenara ait yüksekliğin uzunluğu diğer yüksekliklerden daha kısadır demiş. Evet, burada bakın ikinci ve üçüncü ifadeleri göstermek adına şöyle bir üçgen çizelim. Böyle bir üçgende çeşit kenar üçgen olsun. Bu çeşit kenar üçgende bir tane kenarımız uzun kenar. İşte bu uzun kenarın yüksekliği de karşı köşeden indirilen dik doğru parçası da diğer yüksekliklerden, bakın buradaki yükseklikten ve buradaki yükseklikten daha kısa olacak. Bu ifade de doğrudur. Yine çeşit kenar üçgende de ne oldu? Burada çeşit kenar olduğu için en uzun kenara ait yükseklik diğer yüksekliklerden kısa oldu ve açıortaydan da kısa olur. Cevabımız burada D seçeneğidir. Altıncı sorumuz, yukarıdaki P R S üçgeninde R T uzunluğu üç x eksi beş santimetre ve T S uzunluğu beş x eksi on üç santimetredir. P T doğru parçası R S kenarına ait kenar ortay olduğuna göre x kaçtır demiş. Evet, R S kenarına ait kenar ortaysa P T doğru parçası, bu iki parça birbirine eşittir. Yani R T ile T S doğru parçaları birbirine eşittir. Buradan beş x eksi on üç eşittir üç x eksi beş, x'i bulalım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. üç x'i beş x'in yanına alalım. Eksi üç x olarak. Eksi on üçü de karşıya alalım. Eksi beşin yanına artı on üç olarak. beş x'ten üç x çıktı, iki x. Eksi beş artı on üç sekizdir. Her iki tarafı da ikiye böldüğümüzde x eşittir dört olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir.
Yedinci sorumuzda yukarıdaki A B C üçgeninde A B eşittir A C, o da eşittir on santimetre, B C eşittir on iki santimetre ve A H doğru parçası diktir B C doğru parçasına. Buna göre A H C üçgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Evet, burada verilen B C uzunluğunu da bir yazalım. B C uzunluğu şu şekilde nedir? on iki santimetredir. Şimdi çocuklar bakın, burada ikizkenar bir üçgen var. Dolayısıyla bu ikizkenar üçgenin yüksekliği şu şekilde çizildiğinde bu tepe açısının karşısındaki kenara, yani eşit olmayan kenarı ortadan ikiye böler. Dolayısıyla nedir? Aynı zamanda bu bir hmm, kenar ortaydır. Hem yükseklik hem kenar ortay hem de açıortaydır. İkizkenar üçgende böyle bir durum var. Dolayısıyla on iki santimetreyi altı santimetre burası, altı santimetre burası olarak iki eşit parçaya böler. A H C üçgeni, A H C üçgeni burada. A H C üçgeni bir dik üçgen. Dik üçgenlerde dik kenarlardan birisi altı santimetre ise bu dik açının karşısındaki kenar on santimetre ise diğer dik kenarda sekiz santimetredir. Bunu Pisagor bağıntısında daha net anlayacaksınız. Bakın burası sekiz santimetre, burası altı santimetre, burası da on santimetre olur. Çevresi bulunurken de sekiz artı altı artı on, o da eşittir yirmi dört santimetredir. Cevabımız A seçeneği olur. sekizinci sorumuzda yukarıdaki A B C üçgeninde A D doğru parçası B A C açısına ait açıortaydır. A C D açısının ölçüsü kırk derece, A B D açısının ölçüsü elli derece olduğuna göre A D C eksi A D B açısı kaç derecedir demiş. Bakalım. Burası açıortaysa kırk derece ile elli dereceyi topladığımızda doksan derece olur. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. yüz seksen dereceden doksan dereceyi çıkardığımızda A açısı da doksan derece olur. A açısını iki eşit parçaya böldüğü için açıortay, şu şekilde yapalım bunu. Bakın burası doksan derecelik bir açı olarak çıktı. İki eşit parçaya bölündüğü için kırk beş derece burası, kırk beş derece de burasıdır. Bize A D C açısının ölçüsü, A D C açısı bu açı kırk beş ile kırkı toplar yüz seksenden çıkarırız. kırk beş, kırk daha seksen beş, yüz seksenden seksen beş çıkarsa doksan beş derece olarak burası bulunmuş olur. Şimdi de A D B açısını bulalım. A D B açısı burası. Bu açıyı bulmak için de kırk beş ile elli dereceyi toplar. yüz seksen dereceden çıkarırız.
O da seksen beş derecedir. Evet, yerine yazdığımızda A D C açısı doksan beş derece, A B D açısı A D B açısı pardon seksen beş derece, fark on derece olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuzda kareli kağıtta verilen A B C üçgeninde B C kenarına ait kenarortay yukarıdaki noktaların hangisinden geçer demiş. Evet, B C kenarının kenarortayını bulmak için B C kenarının ölçüsünü alalım. Ne kadar? altı birim. altı birimin üçü bir tarafta, üçü bir tarafta olacak şekilde buraya bir nokta koyacağız. İşte kenarortay bu noktaya inecek. Karşısındaki köşeden belirlediğimiz noktaya çizdiğimiz kenarortay N noktasından geçti gördüğünüz gibi. Cevabımız D seçeneği olur. onuncu sorumuzda bir K L M çeşit kenar üçgeninin L köşesi M köşesi üzerine denk gelecek şekilde katlanıyor ve tekrar açılıyor. L M kenarındaki katlama çizgisinden karşı köşeye bir doğru parçası çiziliyor. Oluşturulan doğru parçası için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Hemen burada bir üçgen çizelim. Ve bu üçgende üçgenin adını yazalım. K, L, M üçgeni. Bakın L köşesi M köşesi üzerine denk gelecek şekilde kıvrılıyor. Buraya L geldiğinde ne olacaktır? Bu kenarı ortadan ikiye bölmüş olacaktır. L M kenarındaki katlama çizgisinden karşı köşeye bir doğru parçası çiziliyor. Dolayısıyla bu doğru parçası da ne olmuş olur? Kenar ortay olmuş olur. L M kenarına ait kenar ortaydır denilebilir. Cevabımız A seçeneğidir. on birinci sorumuz yukarıdaki A B C üçgeninde B D doğru parçası A B C açısının açıortayıdır. Şekilde verilenlere göre E B D açısı kaç derecedir demiş. Evet, E B D açısı öncelikle şu açı, onu bir belirleyelim. Bu açıyı bulacağız. Şimdi çocuklar bakın, A açısı doksan derece. B açısı açıortayla iki eşit parçaya bölünmüş. Burada da yüz otuz derecelik bir dış açı var. Dış açıyı yüz seksen dereceden çıkarırsak yüz otuz dereceyi elli derece olarak üçgenin bu iç açısını bulmuş oluruz. Peki şimdi A B C üçgeninde bir açımız doksan derece, diğer açımız elli derece. doksan ile elliyi toplarsak yüz kırk derece. yüz seksen derece iç açıların toplamıdır. yüz seksen dereceden yüz kırk dereceyi çıkardığımızda kırk derece olarak buradaki B açısının ölçüsünü bulmuş oluruz. Tabii kırk derecenin, burası kırk derece, yirmisi burada, yirmisi de buradadır. Şimdi bize E B D açısının ölçüsünü sordu. Burada doksan derecelik bir açı var. Dolayısıyla yüz seksen derecelik Şöyle yüz seksen derecelik açıdan biz buradaki doksan dereceyi ve buradaki yirmi yirmi kırk dereceyi çıkarırsak neyi bulmuş oluruz? Şuradaki açıyı bulmuş oluruz. Onu bir bulalım. doksan artı kırk eşittir yüz otuz. yüz seksenden yüz otuz derece çıktı, elli derece. Bakın burası da elli derece. Biraz uzattık ama şimdi buradaki açı E B D açısı da şu açı. Daha kısa da yapabilirdik. elli derece ile yirmi derecenin toplamından E B D açısının ölçüsü elli artı yirmi yetmiş derecedir. Cevabımız A seçeneği olur. on ikinci sorumuz A B C üçgeninde açıortaylar ve yükseklikler aynı noktada kesişmiştir. Buna göre A B C üçgeni için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Evet. Açıortaylar ve yükseklikler aynı noktada kesişti ise nedir bu? Eşkenar üçgendir. Tüm kenar ortayların uzunlukları eşittir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Eşkenar üçgende tüm kenar ortayların uzunlukları birbirine eşittir. A B C eşkenar üçgendir diyebiliriz. A B C geniş açılı üçgendir diyemeyiz çünkü eşkenar üçgen olduğunu tespit ettik. Açıortaylar ve yükseklikler aynı noktada kesişti. Eşkenar olduğunu tespit ettikten sonra iç açıları altmış, altmış, altmış derecedir. Geniş açılı üçgen olması mümkün değildir. Yükseklikler ile kenar ortaylar aynıdır demiş. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız burada C seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızda ve sorularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.